iki bin ikide Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara geldiğinde Türkiye'ye bir hikaye anlatıyordu. Türkiye'ye anlattığı, çizdiği bir çerçeve vardı. İktidara gelirsek Türkiye'yi böyle bir noktaya götüreceğiz diyorlardı. Dedikleri şeyin içinde ekonomik zorluklar vardı. Bu ekonomik zorlukları aşacağız diyorlardı. Türkiye'de birçok şey yasak diyorlardı. Onları aşacağız diyorlardı. Ekonomik zorlukların getirmiş olduğu yoksulluk vardı. Yolsuzlukların olduğunu söylüyorlardı, iddia ediyorlardı. Türkiye'de bir vesayet var. O vesayeti aşmamız lazım diyorlardı. Genel olarak böyle bir çerçeve çiziyorlardı. Avrupa Birliği'nden bahsediyorlardı, komşularla sıfır sorundan bahsediyorlardı. Daha böyle müreffeh bir Türkiye olsun hikayesi yazıyorlardı. Bu hikayeye inanan, değer veren yurttaşlarımız Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy verdiler ve iktidara geldi. Üzerinden on dokuz sene geçti. Türkiye'de hiçbir siyasi partiye nasip olmayacak bir süre tek başına yönetme imkanına sahip oldu Adalet ve Kalkınma Partisi. Bugün gelmiş olduğumuz noktada Türkiye'nin daha iyi bir noktada olması gerekir, değil mi? on dokuz sene boyunca tek başına yönetmiş bir siyasi iktidar var. Muhalefetin bütün uyarılarına rağmen, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün uyarılarına rağmen, yanlış yaptıkları işlerdeki bütün uyarılarına rağmen kulak asmayan, kendi bildiklerini yapan bir süreç izlediler. Dolayısıyla onların önünde ciddi bir engel olabilecek bir parlamentoda ya da yerel yönetimlerde bir muhalefet e, süreci olmadı. Gelmiş olduğumuz noktada biz iki bin ikiden ekonomik açıdan daha kötü noktadayız. Özgürlükler açısından çok çok daha kötü bir noktadayız. Yasaklardan bahsetmeyi bile zor görürüm. Neredeyse her şeyin yasak olduğu bir Türkiye ortamındayız. Yolsuzluklar zaten diz boyu. Türkiye'de kayırmacılık, nepotizm aldı başını gidiyor. Türkiye'nin dış politikada da, ekonomide de, milli eğitimde de neredeyse iyi giden hiçbir şey kalmadı. Özellikle onların Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dediği, bizim tek adamı dediği, rejimi dediğimiz rejime geçildikten sonra Türkiye'de neredeyse iyi giden hiçbir şey yok. Böyle bir ortama Türkiye'yi getirdi Adalet ve Kalkınma Partisi. Şimdi bu ortamın değişmesi gerekiyor. Bu ortamın değişmesi için Cumhuriyet Halk Partililere büyük bir görev düşüyor. Hem Cumhuriyet'in kuruluşun ve kurtuluşun partisi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'ne büyük bir görev düşüyor. Cumhuriyet Halk Partililer otuz bir Mart seçiminde izlemiş oldukları stratejiyle, yapmış oldukları olumlu işlerle on bir Büyükşehir Belediye Başkanımızın Türkiye'de on bir büyükşehiri kazanmasıyla toplamda iki yüz elli civarında belediyeyi kazanarak Türkiye nüfusunun yarısını bizim belediyelerimizden hizmet alır hale getirdik.
Bizimle ilgili ortaya koydukları bir sürü olumsuzluklar vardı iktidarın, tevatürler vardı. Yönetemeyeceğimize dair, kadromuzun olmadığına dair, başarılı olamayacağımıza dair. Ama bu süreçte belediye başkanlarımız öyle bir performans gösterdi ki, iktidar belediye başkanlarımızın başarısını görüp o başarıyı engellemek için gerek belediye meclislerinde gerek ulusal düzeyde hükümet aracılığıyla belediye başkanlarımızın yaptığı hizmetlerden duyduğu rahatsızlığı tüm toplumla paylaştı. Pandemi sürecinde onların yapamadığını belediye başkanlarımız yaptı. Ekonomik krizin üstüne gelmesinin gelmesinden dolayı tam bir buhrana dönüşen bu süreçte belediye başkanlarımız da örgütlerimiz de bu konuda iyi bir sınav verdi. Cumhuriyet Halk Partililerin yerelde yaptıklarını genelde iktidarda da yapabileceklerini tüm milletimize, vatandaşımıza göstermiş oldu. İktidar şunu görüyor. Kendisi artık büyümüyor. Yani Cumhur İttifakı'nın parçaları kendilerinin artık büyümediğini görüyor. Oy kaybettiğini görüyor. Bundan kendisine şöyle bir sonuç çıkarıyor. Madem biz kendimizi büyütemeyeceğiz, o zaman karşımızda duran yapıyı parçalayalım. Karşımızdaki ittifakı ortadan kaldıralım. Partilerin kendi içinde ya da ittifakın birbiriyle, partilerin birbiriyle aralarında sorun çıkaralım. Bunu bazen şiddet kullananlara müsamaha göstererek yapalım. Bazen siyasi partiler arasında polemik noktaları açabilecek, açabileceğini umdukları, düşündükleri konuları Türkiye'nin gerçek sorunlarından kopararak Türkiye'nin gündemine getirelim. Burası üzerinden yeni bir siyaset alanı açalım. İki gün önce biliyorsunuz Levent Gültekin birkaç gün önce saldırıya uğradı. Ben İstanbul siyasetçisiyim. Sizler de biliyorsunuzdur. Halk T V'nin stüdyosunun olduğu yer Bakırköy'de yaya trafiğinin çok yoğun olduğu bir yer. Gündüz saatinde herkesin görebildiği ve kalabalık bir saatte Levent Gültekin'e örgütlü bir güruh saldırdı ve linç girişiminde bulundu. Cumhuriyet Halk Partililer bunu garipsememiştir. Çünkü o güruh çok daha büyük bir şekilde Çubuk'ta da vardı. Sayın Genel Başkanımıza saldırırken vardı. Ama bir süreden beri siyasetçilere de gazetecilere de ağır saldırılar var ve bu saldırıların müsebbibi olan kişiler yakalanıyor bazen. Komik cezalarla ya da hiç ceza almadan serbest bırakılıyor. Çoğu zaman da yakalanmıyor zaten. Bakın Yavuz Selim Demirağ saldırıya uğradı. Sabahattin Önkibar saldırıya uğradı. Murat İde saldırıya uğradı. Barış Atay Ahmet Takan, Ayhan Sefer Üstün, Afşin Hatipoğlu, Orhan Uğuroğlu, Selçuk Özdağ, en son Levent Gültekin, bu kişilerin tamamı saldırıya uğradı. Görüşlerine katılırsınız, katılmazsınız. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde, onun ve küçük ortağının döneminde bu tür saldırılar yoğunlaştı. Yargı, kolluk kuvvetleri bu konuda çaresiz. Bir şey yapmıyorlar. Bir şey yapmak istiyorlar ya da yapamıyorlar. Şimdi böyle bir ortamda Türkiye gerginlikler içinde bir seçime doğru gidiyor. Önümüzde bir genel seçim dönemi var ve bu genel seçim döneminde biz kendi örgütümüzle bugün burada, ilçe başkanlarımızla, il başkanlarımızla, partinin her kademesinden yol arkadaşlarımızla önümüzdeki genel seçimlerde partinin başarısını sağlamak için, bu az önce bahsetmiş olduğumuz olumsuzluklardan Türkiye'yi kurtarmak için nasıl bir iş yapacağımızı, nasıl bir çerçeve çizeceğimizi ve tarihi henüz belli olmayan seçime nasıl hazırlanacağımızın çalışmasını, planlamasını yapacağız. Türkiye'yi ekonomik olarak öyle bir yere getirdiler ki şu anda gerçekten ağır sıkıntılar içinde. İnsanımız ne kültürümüzde, ne inancımızda, ne aile yaşantımızda hiçbir yerde övülmemesine rağmen intihar etmek durumunda kalıyor. Kendisini çaresiz hissediyor ve intiharı bir çözüm yolu olarak görüyor. Maalesef uzun bir iktidar döneminden sonra, on dokuz yıldan sonra toplumu getirmiş oldukları nokta burası. Üstüne bir de damat vakası var biliyorsunuz. Biz soruyoruz. Ekonomide sıkıntılar var. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diyoruz? Karşımızdan beddua eden bir Cumhurbaşkanı'ya karşı karşıya kalıyoruz. Seçimleri kaybettiniz. Bırakın belediye başkanlarımız hizmet etsin diyoruz. Ankara'da belediye başkanlığı yarışı yapmış, kaybetmiş, şu anda genel başkan yardımcısı olan bir e, zatın, Sayın Özhaseki'nin e, seçmene hakaret ettiği konuşmalar ortalarda dolaşıyor. Bir siyasi iktidar eğer birilerine hakaret etmeye başladıysa, şiddete göz yummaya başladıysa, seçim yasası üzerinde nasıl bir değişiklik yaparsak kendi iktidarımızı devam ettiririz diye düşünmeye başladıysa, o iktidar kendi sonunun geldiğini kendisi de görüyor demektir. Vatandaşın görüyor olmasından daha önemlisi onlar da görüyor demektir. Dolayısıyla bu süreci doğru bir şekilde yürütecek kadrolarımız var. Tarihsel birikimimiz var. İnancımız ve programımızda nasıl yapacağımıza dair politika önerilerimiz var. Çözüm önerilerimizi düzenli olarak toplumla paylaşıyoruz ve bu işin sonucunda Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapacak kadrolarla da bu bölge toplantısında bugün bütün açıklığıyla, bütün detaylarıyla bu konuları değerlendireceğiz.
Önümüzde bir seçim var. O seçim Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Türkiye'den bir daha gelmemek üzere sandık yoluyla uzaklaştığı bir seçim olacak. Cumhuriyet'in değerleriyle uğraşanların, Cumhuriyet'in değerlerini tartışanların, Cumhuriyeti tartışanların kaybettiği, Cumhuriyeti savunan farklı siyasi partilerde olsa dahi Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıkan, anayasanın değişmez maddelerine sahip çıkan bir iktidarın geldiğini hep beraber yaşayacağız. O iktidarı kuranlar da sizler olacaksınız, bizler olacağız. Bizimle beraber yürüyen yol arkadaşlarımız olacak.